Iğdır toplu, Serik topsuz oyun kurgusu. Serik beş iki üç savunuyor. Forveti rakip altıya ve kenar forvetleri de stoperlere çıkartarak. Iğdır merkez orta sahaları geri hatta yaklaştırıp yüzlerini rakip kaleye döndürmeye ve geri hatta sayısal üstünlük kurmaya çalışıyor. Bununla beraber hatlar arasından oyuncuyu geri yaklaştırıp savunma arkasında sarkan oyuncuya uzun top atıyorlar. Ters kanattaki beke diagonal vuruyorlar. Iğdır ikinci yarıda golü savunma arkasında top kurgusu ile stoperin attığı uzun topla kendisini arka direğe atan Bruno ile buldu. Serik dakika altmış dörtte Emrecan, Tiki ve Kerem'i çıkartıp Gökhan, Erhan Çelenk ve Amaral'ı oyuna aldı. Fiziksel olarak yetersiz oyuncularını rakip yorulunca oyuna aldı. Iğdır da buna önlem olarak merkeze Ali Kaan ve Doğan oyuna girdi. Eyserik ve Eyüp Akçan'ı çıkartıp. Fakat Iğdır'ın toplu oyun gücü epey düştü. Sadece kanat oyuncularının birebirleri ve beklerin ortalarıyla hücum edebildiler. Serik de buna karşın rakibin kenar hücumlarında artı bir oyuncuyla kademeli savunma yaptı. Bunu merkezden bir oyuncusunu stoperleştirerek yaptı. Iğdır topsuz, Serik toplu oyun kurgusu. Serik kanat bekleri geride tutup baskıyı çekmeye ve topu kenar forvetin önüne atıp oradan içeri çevirmeye çalışıyor. Dakika altmış dörtten sonra rakibin hareketsiz merkeziyle eşleştiği teknik oyuncuları üzerinden hücuma çıktılar. Serik, Iğdır bek oyuncularını hücuma gönderince onların arkasından sağdan getirip topu sola dönüp soldan açılan ortada Amaral'ın kafasıyla buldu.